Mirgün Cabas'la Her Şey devam ediyor.
Bugünkü gazetelerde yolsuzluk iddialarına ilişkin detaylar e, bir alanda özellikle yoğunlaşmıştı. Oysa bunun üç ayaklı bir operasyon olduğunu biliyoruz. E, üçüncü ayaktan çok az söz ediliyordu. Dün ipuçlarını gördük ama inşaat, e, yapılaşma, inşaat izinleri vesaire gibi alan var ve burada işte TOKİ'nin adı geçiyor. Bir dördüncü bakanın ismi geçiyor TOKİ'nin bağlı olduğu. Dolayısıyla bununla ilgili detayları da önümüzdeki günlerde beklemek mümkün. Belki bunlar o kadar heyecanlı ve daha kağıt kalem işleri olduğu için, fotoğrafları belki olmadığı için e, geri plana kaldı ama böyle bir takım iddialar olduğunu biliyoruz. E, Erbatır Çavuşoğlu, yardımcı doçent doktor, Mimar Sinan Üniversitesi'nden e, şehir planlamasıyla ilgili uzmanlığı var kendisinin. E, burada bir alan var, e, özellik var. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında ortaya çıkmış büyük bir inşaat sektörü ve bir e, şehircilik rantı var. E, ve bu da e, hem kentlerin dönüşümüne e, etki ediyor ama bir yandan da yeni bir sermaye yaratımına e, ve bunun da bazen e, belki de gördüğümüz kadarıyla e, illegal işlere de yol açma, izin vermesine yol açan bir yapılaşma var. Nedir bunun şeyi, nüvesi? Yani bunun çekirdeğinde ne var?
İnşaat sektörü aslında hani Türkiye tarihi boyunca hep e, önemli sektörlerden biri olmuştur. Ekonomiyi hep motoru olarak tabir edilmiştir, sürüklemiştir ama bu son dönemde inşaat sektörü gerçekten hani belki de krizi de erteleyen e, bir can simidi olarak savunulan bir ekonomi oldu. E, ve dahası da kolay para kazanmanın e, ya da vergilendirilme dışı bir kazancın en kolay e, tercihi oldu. Dolayısıyla aslında büyük sermaye gruplarının da kendi iştigal alanlarından, sanayiden vesaireden aslında yavaş yavaş kent rantlarına doğru kaydığını e, görebiliyoruz. Dolayısıyla kolay para kazanmanın bir yolu olduğu için inşaat hemen hemen herkesin ilgisini çekiyor. Yabancı yatırımcının da, yerli yatırımcının da, zaman zaman belediyelerin de, e, bakanlıkların da kendi bütçelerini denkleştirmek için e, daha spekülatif e, kazançlar elde etmenin bir yolu olarak kent rantlarını yağmaladıklarını görüyoruz. Çünkü bizde vergilendirilmeyen bir alandır bu. Dolayısıyla bir arsanız varsa onun üzerine maksimumu inşa edebilmek e, aslında çok kolay bir para kazanma yolu. Bu sıradan vatandaş için de aslında böyle. Emeğiyle çalışıp otuz yıl, kırk yıl biriktirip bir ev sahibi olmak yerine e, bu tür bir imar e, müdahalesiyle e, aslında bir tür talih kuşunun başına konmasını e, bekliyor ve dolayısıyla aslında böyle baktığımız zaman sistemden hemen hemen herkesin kazandığı e, bir sistemmiş gibi görünüyor. Yani e, vatandaş memnun, belediyeler memnun, bakanlıklar memnun, e, kentler yağmalanıyor olsun ama hepimiz e, en azından ekonomik olarak rahatlıyoruz gibi bir e, toplu bir konsensüs var aslında.
Bunun regülasyonunu da yerelde belediyeler ama merkezde de TOKİ yapıyor değil mi?
Evet, giderek merkezileşen bir durumdan da söz edebiliriz. Yani belediyelerin hemen hemen elindeki yetkilerin tümü TOKİ'nin aşırı yetkilendirilmesiyle birlikte ellerinden alındı. Aslında biraz rahatsızlık da böyle bir şey de var. Yani bu yereldeki rant paylaşımı acaba yerelde mi kalmalıydı yoksa biraz daha merkezden mi dağıtılmalıydı diye bu gerilimlerin içinde aslında bunları da seziyoruz. TOKİ son dönemde çok müthiş yetkiler elde etti açıkçası. Yani bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan bir e, idare, Toplu Konut İdaresi, dar gelirliler ve orta sınıflar için konut üretmek amacıyla kuruluyor. Uzun süre işlevsiz kaldıktan sonra e, iki bin dörtten sonra olağanüstü yetkilere kavuşuyor.
TOKİ'deki cevher bir anda fark ediliyor değil mi?
Evet, fark ediliyor. Yani mekanı yeniden üretmekte sınırsız yetkilere sahip. İstediği alanları alabiliyor, istediği alanlarda istediği planları yapabiliyor, istediği fonksiyonda şeyler yapabiliyor. Sadece konut değil, işte başka tür projeler, gelir getirici projeler de yapabiliyor. Ve yer seçimlerinde çok hatalı yerler de olabiliyor. Yani e, maalesef işte bir takım felaketlere de e, sahne oldu. Dere yataklarına yapıldığını gördük, orman alanlarına e, yapıldığını gördük. Üstelik projelerin ürettiği estetikle ilgili de plancılar ve mimarların e, temel bir eleştirisi var. Bu model bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda Batı Avrupa'da çok denendi ama hep başarısız oldu. Onların hepsi daha sonra dinamitlenerek yıkılmak zorunda kaldı. Çünkü suç üreten mekanlar, mutsuzluk üreten mekanlardı. Dolayısıyla bu yanlış modeli niye tekrar ediyoruz diye çok eleştirildi. Ama bir yandan hani TOKİ de bu eleştirilerin farkındaydı ama hızla vatandaşı konut sahibi yapmak için yapıyoruz. Ucuz konutlar yapıyoruz. Evet, kalitesiz yapıyoruz ama hiç olmazsa herkesin başına sokacağı bir ev olsun istiyoruz diye bunu savundular. Ama ortaya çıkan e, yapı stoğu ile ilgili aslında gerçek bir ölçüm henüz yapmadık. Yani bu alanlarda yaşayan vatandaşlar memnunlar mı? Ee, daha önceki hayatlarına kıyasla şu an nasıl yaşıyorlar? Acaba çok ödeyemeyecekleri bir borç yükünün altına mı girdiler? Komşuluk ilişkilerini mi kaybettiler? Yaşadıkları yerde iş, eğitim, hastane, sağlık, alışveriş gibi olanaklara erişebiliyorlar mı falan? Bütün bunlar hiç sorgulanmadı.
Peki sorgulanamayan başka bir şey de aslında TOKİ'nin sahip olduğu yetkiler ve icraatı, öyle değil mi? Yani denetlenemeyen ve hesap sorulamayan bir yapı.
Evet, maalesef Sayıştay denetiminin de dışında olduğu için e, hiçbir şeffaflık e, göstermeyen bir kuruluş olması çok önemli bir sorun. Yani e, bu tür kurumların, bu tür dev bütçeli kurumların mutlaka hesap verebilir, denetlenebilir olması toplumun gözünde, kamuoyunda e, rahatlıkla e, açık e, bir şekilde bütçesini ifade edebilmesi çok mühimdir. Ama e, şu an maalesef öyle bir kapalılık içinde gittiği için spekülasyon da çok açık. Dolayısıyla bu kent rantlarını üreten bütün kurumlar, yani belediyelerin de, e, merkezi kurumlarında, bakanlıklarında, TOKİ'nin de hesap veremez durumda olması e, büyük bir soru işareti.
Şimdi bu tabii aynı zamanda konut üretirken bir yandan da e, sermayenin yoğunlaşmasına ya da istenen belli ellerde yoğunlaşmasına da imkan veren bir yapı anlaşıldığı kadarıyla. Müteahhitlerle nasıl ilişkisi var TOKİ'nin?
Yani yerel müteahhitler açısından şöyle bir e, haksız rekabet durumu oluşuyor. Çünkü yereldeki bir müteahhit aslında arsa payını da kendisi e, cebinden ödemek durumunda, arsayı almak zorunda, kat karşılığı anlaşmak zorunda. Ama TOKİ devletin arazisine e, bu konutları yapabildiği için bir kere çok hani maliyetleri düşürebiliyor. Dolayısıyla küçük müteahhitler, küçük ölçekli firmalar TOKİ'nin taşeronu olarak ancak iş bulabilirlerse bulabilir noktadalar. Dolayısıyla böyle bir haksız rekabet içinde aslında yok oluyorlar. Dolayısıyla TOKİ'den iş kapabilmek için oraya siyasi olarak yanaşabilmek gibi beceriler geliştirmek durumundalar. Öbür türlü iş bulmaları çok kolay değil.
Hı hı.
Ee, TOKİ ile ilgili belki şunu da söylemek lazım. Ee, yani TOKİ'nin ürettiği konut alanları sadece konut alanları. Oysa biz şehirler üretmemiz gerekiyor. Hı hı. Yani istihdam bu işin çok önemli bir boyutu. Eğitim, sağlık, diğer donatılara ulaşmak çok önemli bir boyutu. Yoksa sadece biz yatakhane şehirleri inşa edersek burada mutlu kentliler, modern hayatlar kurmamız çok mümkün olmayacak. Dolayısıyla TOKİ'ye yönelik eleştiriler hep buradan geliyor.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Yani gazeteler, televizyonlar, hepsine baktığın zaman müthiş bir mülkiyet ve konut tüketme iştahını kabartan, herkesi borçlanarak da olsa aslında bir şekilde mülk sahibi olmaya zorlayan bir şey görüyoruz. Ee, aslında gerçekten bu kadar mülk sahibi olmaya ihtiyacımız var mı? Ya da bu kadar konuta ihtiyacımız var mı? Ya da konut sahibi olmak aslında bir statü sahibi olmak haline geldi toplumda. Yani giderek hangi konut projesinde yer aldığınız, nasıl bir konutta oturduğunuz sizin kim olduğunuzu belirler hale geldi. Bunu birçok insanda modernlik olarak, çağdaşlık olarak algıladığı için bütün birikimini yoksa bankadan alarak, borçlanarak bu konuta harcamaya başladı. Aslında gerçekten bu kadar konuta ihtiyacımız var mı? Bu kadar konut tüketim iştahı normal mi diye de düşünmek lazım.
Peki, çok teşekkür ederim anlattığınız için.
Rica ederim.
Ahmet İnsel'e size de çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Her şeyin bugünlük sonuna geldik. Pazartesi günü yine birlikte olacağız. Hoşçakalın.